Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Mertcan. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın oyuna girerken donma sebebini ve nasıl indirilir onu göstereceğim. Java'nın güncellemesini göstereceğim. İlk öncelikle verdiğim linkten indiriyoruz gençler. Arkadaşlar, abiler, ablalar. İndirdikten sonra bilgisayarınızın biti kaçsa, mesela benimki 64 bit. Hemen buraya 64 bit yazıyorum. Ya da bilmiyorsanız buradan Reports, pardon. Ya nereden giriyor oraya? Versiyon tarafından mı acaba? Neyse işte. Bakıyorsunuz 64 bit mi? Zaten bilirsiniz. Bilgisayarda zaten yazıyordur. 64 bitse gezginlerden ya da Java'nın kendi yerinden indirebilirsiniz. Siz 8'i indireceksiniz. Lan ne yap? Siz 8'i indireceksiniz. Yani bu güncelli olanı indireceksiniz. Java zaten güncelleme geldiğinde, herhangi bir güncelleme geldiğinde burada çıkartır yani. Mesela diyelim Steam'de kütüphaneye gireceksiniz. Java'yı gördüğünüz anda bir girin bakın, güncelleme geldiyse Minecraft'ı açmaz yani. Hemen 32 bit 64 bit indiriyoruz buradan hangisi ise. İndirdiğimiz zaman zaten next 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 kuruyoruz. Sonra Minecraft'a geçiyoruz. Minecraft'a geçtiğimiz zaman böyle bir şey geliyor. Bunu açıyoruz. Direktmen arkadaşlar bunu tutup buraya açıyoruz. Ve verilen öğeleri değiştiriyoruz. Şimdi şöyle bir şey göstereceğim. Özellikler diyelim, bakın. Gördüğünüz gibi şey yok. Minecraft'ın dosyası yok. Çünkü tek bu. Tek bu ya. Sadece şöyle bir girmeniz. Evet, ben Java indirmedim çünkü ben de ona yakalandım derim zaten. Bakın 121 işte o gezginlerde gösterdiğim. Neyse kurup giriyoruz oyuna. Eğer dediğim gibi 32 bitse bilgisayarınız ama siz 64 bit indirdiyseniz Minecraft açılmaz. Eğer 32 bit 64 bit indirirseniz gene açılmaz. <laughs> Neyse işte ya siz 64 bit 64 bit indirirseniz açılır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.